Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Clash, Clash Royale yeni gelen güncelleme ile birlikte çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Ee, ve on dokuzuncu seviye mi? Şaka mısın? Oha! ellinci seviyeye kadar mı gelebiliyoruz? Sen şaka yapıyorsun abi. Ne alaka bomba kulesi? Bomba kulesi ne alaka? Değişmişler bak, bu burada değildi. Şuralara bakalım. Abi çok iyi. Şunları şuraya koymuşlar. Şu bomba kulesini yeniden buraya koymuşlar. Bu önceydi. Buradaydı. Abi bunu buraya koymuşlar. Tamam. Bunu da buraya koymuşlar. Bunu da buraya koy. Abi. Oha. Şaka yapıyorsun. Oha. Şunu alırdım da alamıyorum. Abi yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Aa bu ne lan? Ana ne şirin lan bu. Tamam, dört tane zaten şampiyonumuz var. Başka da bir şey yok zaten. Şunları alalım. Elektroyu da severim ben. Elektroyu da alalım. Şunu da alalım. Sonra şunu da alalım. Şunu da alalım. Sonra arkadaşlar dodge'layabileceğimiz bir kart lazım. Bak vallahi bu çok iyi ya. Bakayım bitti mi? Aynen öyle, bitti. Tamam diyelim. Aha vallahi böyle gelmiş. seksen. Oo çok iyi. Arkadaşlar bu arada çok sevindim. on dokuzuncu seviyeye geldik birader. Bu ne birader yani? Manyaklıktır bu birader. Aha ne yapıyorsunuz lan? Ama çok yavaş bu. Aha oğlum ne yapıyorsun? Kafa atıyor lan böyle. Oha canı da gitmiyor. Çok az gidiyor ha canı. Canı çok az gidiyor bu arada. Eyvah, bizim havadan vuracak bir karakterimiz yok. Şunu koyalım. Tamam, şimdi onları bir elektroklas, elektron, elektriklesin. Ama çok fazla vuruyor ha. Çok güçlü. Eyvah. Onu bir alalım kardeş. Onu bir alır mısın birader? Eyvah. Lan biz ne yaptık? Havaya vuramıyorsun ki. Aa, ne oldu? Ha? Lan. Hayır.
Çok güzel. İşte bu. Abi bu kadar ya. Bu kadar yani birader. Aa lan bir tane daha çıktı ya. Hayır. O çok vurur ki. Ya çok vurdu, çok vurdu. Kuleyi alacak neredeyse. Zınk. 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 Çok güzel. Hoşum gitti ha. Vallahi hoşum, hoşuma gitti bu karakter. Şimdi bunu arkadan koyacağım. Bunu arkadan bir verelim birader. Tamam mı? Sonra şunu şöyle koyacağım. Bekle. Abi o ona işlemez ki. O çok iş-, işler bu arada. Şöyle koyuyorum. Zınk. Evet. Bizim anka kuşu çok güçlü hacı. Zınk diye öldürdük. Bir tane de abi çıkmadı. Çıkmadı birader. Birader. Hayır hayır hayır. Onu almanız lazım. Onu almanız lazım. Sizin onu almanız lazım diyecektim. Aldılar da. Yeni anka kuşu ve yeni şeyler benim çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti yani hacım. Çok hoşuma gitti. Birader. Ne diyorsun ya birader? Ha? Birader bunlar da ne güçlüymüş birader ya. Ne diyorsun birader? Ha? Abi ne koyuyorsun sen oraya ya? Abi onu koyma işte, o çok sıkıntılı bir kart. Zınk. Anka kuşu. Anka. Ankara. Lan oğlum bak vallahi şaplaklar size. Bu çok güçlü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar desteği değiştireyim dedim. Ee, şöyle bir şey yaptım. Şunu değiştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir deste. Ee, ya da dur ya dur. Bu da olmaz dur. Bu olur bak bak bu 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 olur hacı. Bu olur. Bu bu iyi. Bu iyi hacı. Tamam şimdi Nial diye bir adam geldi. Şimdi hacım şunu şöyle koyuyoruz. Sonracık şunu koyuyoruz. Hacım onu koymam birazcık sıkıntı olmadı mı ya kardeş? Dur. Dur sakın. Hii. Lan oğlum birader seni geri battı. Ne diyorsun birader? Ne diyorsun lan? Bak sana pis atarım ha. Arkadaşlar bu sözü söyleyince kim aklınıza geliyor? Bir yorumlara yazın. <laughs> Arkadaşlar çok kolay bir şekilde kuleyi alamadık. <laughs> Alamadık yani. Lütfen lütfen.
<sighs> Anka kuşu çok tatlı ya. Çok tatlı. Abi ne oluyor lan? Hayır. Hayır abi, hayır, hayır abi, hayır ya. Hayır, hayır ya. Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey yok. Sakın. Bak sakın. Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapmadı. Teşekkür ediyorum bu arada kardeş. Oğlum. Gel lan buraya. altmış yedi canı kaldı kulenin. Abicim hem savunman lazım hem ee, aldı. Aldı yani, bu kadar basit aldı yani hacı. Almadı. Ben kuleyi savunurum ha bu arada kardeş. Sana söyleyeyim yani baba. Baba Yiğit. Sana söyleyeyim yani, orada niye öyle bir yanlış yaptın kardeş? Neden öyle bir yanlış yaptın kardeş? Lan. Ben de bir yanlış yaptım. Ya neden ya? Neden yanlış yaptın? Şimdi arkadaşlar bunu buradan koyuyoruz. Bunun arkasına bir büyücüyü yapıştırıyoruz. Bunun arkasına bir bir bundan yapıştırıyoruz. Şundan da yapıştırıyoruz. Şundan da yapıştırıyoruz. Çok güzel. Onu da aldık. Hacım oraya bir git lan. Adamsın. Adamsın. Vallahi kilitlendi. Vurduk bayağı bir. Güzel vurduk. Güzel güzel. Şimdi şunu şuradan koyalım. Ve maç bitmiş bulunmaktadır kardeş. Bay bay dostum. Woohoo. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu maçı yendik. Şimdi başka ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Clash Royale'de çok fazla işimiz var. Daha arena falan atlayacağız. Bu arada size de çok güzel desteler göstereceğim. Yani desteleri şey yapmayı unutmayın. Kullanmayı unutmayın. Çünkü çok güzel desteler. Şimdi buraya bakalım. Hmm, yeni Abi sen ne ara bu çıktı? Ne ara sen onu çıkarttın? Ne ara şey yaptın? Sen... Neyse arkadaşlar ya. Şu ne bu arada? Aa, görevler yeniden gelmiş arkadaşlar. Abi çok güzel. Çok iyi bu arada. Çok iyi ifadeler. İfadeleri göz attım. E yaptım işte bunu. Savaş sırasında ifadeler kullan. Parti modunu oyna. Tamam. Parti modu nerede? <laughs> Parti modu nerede? Abi parti modu nerede? Parti modu yok. Tamam, bir savaş atalım yani arkadaşlar. Size de bir destemi göstereyim yani. Güzel mi kötü mü yorumlara yazarsınız yani siz de.
Hadi bakayım kardeş. Onu niye koydun? Onu niye koydun? Abi Kara Prens karşı ben çok sıkıntılı bir kart ya Kara Prens. Çok sıkıntılı bir kart kendisi. Kardeş gel buraya. Hiha. Lan nereye attın? Biraz daha kenara atsaydın. Oy çok güzel. Ama bizde Goblin fıçısı yok. Sıkıntı onda. Goblin fıçısı var da yani kullanmıyoruz. Sıkıntı o kardeş. Şimdi bana bir oklar gelsin. Var ya senin içinden geçeceğim. Göreceksin. Göreceksin kardeş. Kardeş. Evet şimdi abi sen de ne kadar fazla Kara Prens koyuyorsun ya. Bak kesin bu Lazali'ye baktı arkadaşlar ya. Lazali'den aldı bu desteği çünkü Lazali de böyle bir taktik yapıyordu arkadaşlar. Bu arada onu da buradan selamlarımı gönderiyorum. Eğer videomu izliyorsa yüzde bir ihtimal ki videomu izliyordur. Evet. Oy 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 ne güzel hasar verdim lan. Ne güzel hasar verdim ya. Şimdi hacım sen onu koydun. Şimdi ben senin Pekka'nı yemeyeyim mi? Yiyeyim kardeş. Pekka'nı bir yiyelim kardeş. Al bakayım kardeş. Senin bir Pekka'nı yiyelim. Tamamdır, yedik. Neden oraya attı acaba ya? Merak ediyorum. Tamamdır. Abicim oklar geldiğine göre şimdi senin içinden geçme zamanı kardeş. Zoink. Oy. Aldık kokli. <gasps> Lan alamadık. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şuradan koyalım. Şunu şöyle yapalım. Çok güzel. Çok güzel. Benim ben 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 vallahi bu bu savaşı kazandım abicim. Bay bay arkadaş. Bay bay dostum. Uhu. Şunu da koyalım şuradan. Son on yedi saniye. Rastgele şu anda koyacağım. Koymayacağım daha doğrusu. Şöyle. Arkadaşlar. Hala buraya kadar geldi. Geldiniz. Videoya like atmadınız. Neden? <laughs> Lütfen arkadaşlar bir videoya like atın. Abone olun. Zil tuşunu açın. Bir şeyler yapın. Bilmiyorum, bir şeyler yapsın, yapın arkadaşlar yani acım. Şöyle. Aha. Aha. Bir tane geldi ama neden iki tane şey yaptı? Parti modu nerede bu arada ya? Ben parti modunu bulamadım. Parti modu. Allah Allah. Allah Allah arkadaşlar, parti modu nerede bu arada?
<laughs> Arkadaşlar parti modu yok. Bu ne? Onunla desteği kullan. Seçilen kartlar, kaldırılan kartlar. Allah Allah, ben bunu anlamadım tam. Tam bunu anlamadım arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Abi madenci bir dur. Şu ne? Desteği kullan. Yok, bunu anlamadım ben yani. Benim kafa G G. Bu arada arkadaşlar bakın. Şimdi buraya mı gelmiş lan iskelet ordusu? Allah Allah. dokuz, on bir. Tamam. Şimdi dayı buraya bir büyülü sandık eklenmiş. Buraya da bir şey eklenmiş arkadaşlar. İyi ki lan dur lan. bin üç yüz mü? Ne? bin üç yüz değildi ya burası. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası, burası bin dokuz yüzlerde değil miydi ya? Dur lan dur, orası değil. Hayır dur. Bak. İnşaatçı atölyesi nerede? beşinci arenaya koymuşlar. Aa, altıncı arena Pekkan'la oyun evine geçmiş. dördüncü arena ise Büyü Vadisi olmuş. Çok garip bu arada. Bu da açıldı bende. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bize açılan kartlar var. Şunları bir yükseltelim hacım. Çünkü bizde zaten altın bol bol var kardeş. Seviye atlamak istiyoruz kardeş. Hadi. Hadi bir seviye atlayalım hadi. Atlayamayız da yani şu anda. Ama atlarız ya ileride. Arkadaşlar bu da bitti. Şimdi size bir tane, o ne? Kule gücü. Kulenin gücü. Hmm, düello destesi. Abi ben ben vallahi parti modunu bulamadım ya. Vallahi bulamadım. Dur. Bu ne? Parti. Aha, buraya gelmiş. Çekilişli savaş oynayacağım lan. En sevdiğim bu. Bak en sevdiğim çekilişli savaş kardeş. Şimdi tabii ki de bu. Bu daha karlı. Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Evet, çok güzel bir şarkı kurdum. Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Evet arkadaşlar. Şimdi dayı. Dayı. Bunu bir kullanalım arkadaşlar. Bunları bir kullanalım birazcık. Aynen öyle. Şunu da arkası. Ey. Eyvah. Koydum. İşte bu. İşte bu. Bu kadar. Basit. Aa! Vurmaya başlamış lan. Allah Allah. Ya. Ya. Ya çok vurdum.
Ya hacım sen ne kadar fazla vurdun öyle. Ama biz de çok fazla vurduk. Bu arada dev koydu. Sıkıntıya giriyor, gideceğiz şimdi. Gel buraya dev. Gel buraya kardeş. Seni bir almamız lazım bu arada. Sıkıntı çıkartacaksın yoksa bize. Abi. Al işte. Neyse biz de alacağız zaten şimdi. Şimdi arkadaşlar bu videomuz çok uzun olacak. otuz dakikaya falan yakın olacak yani. Çünkü bu Clash Royale'e yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Adı üstünde Clash Royale diyoruz. Ne diyoruz lan? Koskoca Clash Royale, Clash Royale diyoruz. yüz milyon indirmesi var. Neden yüz milyon? Neden fazla değil? Diyecek olursanız ben de bilmiyorum. Şimdi sen bir oradan çekil. Çekil kardeş. Aynen öyle. Aynen öyle kardeş. Ay. O çok vurdu oraya bu arada kardeş. Bir iki x'e girelim. Benim destem iki x bu arada. Birinci bir numara. Oy. Çok güzel. Zing. Zing. Çok güzel. İki tane vurduk. Hmm. Arkadaşlar. Onu oraya koydum. Ben de bunu koyarım. Ben de bunu koyarım kardeş. Hayır. Öyle bir şey yapmayacaksın gibi geliyor bana. Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Beni almayacaksın değil mi? Aa, alan alıyor. Hayır. İki tane üst üste nasıl koydun ya? O kadar iksiri nereden yetiştirdin? Al işte. Haldırmandayı koymam lazım. Haldırmandayı. Evet, Haldırmandayı koymam lazım ama yine de kaybettik arkadaşlar. Ama yine de görevi bu arada kazandık. Görevi bu arada kazandık arkadaşlar. Görevi aldık. Görevi ver kardeş. Görev tamamlandı. Tamamlandı. Üç tane taş verdi. İşte bu. Bana da lazımdı zaten. Ver. Ver. Prens ver. Karı prenses istiyorum ya. Karı prenses istiyorum. Sadece bunu istiyorum ya. Ne istiyorum başka? Şimdi bunu bir yükseltelim. Dayı. Ne yapalım? Kupa mı kasalım? Kupa mı kasalım arkadaşlar? Kupa kasalım, tamam. Kupa kasıyoruz. Şu desteği arkadaşlar altıncı arenayı yedinci arenayı geçmek için kullanabilirsiniz. Şimdi desteğin mantığını anlatacağım. Çok güzel bir deste. Ee, buradan <laughs> Lord Enzer'e teşekkür ediyorum. Ben de bu videoda bütün e, YouTuber'ları sayladım ya.
Şimdi arkadaşlar sizin elinizde goblin fıçısı ve madenci olunca şöyle yapın. Bak şimdi. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Elimize bir oklar gelsin. Sonra kullanırız. Aynen. Şimdi arkadaşlar sizin on tane iksire ihtiyacınız var. on tane bir iksirimiz de olsun. Oo, adam çok iyi geliyor bu arada. Hayır, prens vur. İşte bu. İşte bu. Ya hacım o vuracak ki. Tamam, balon koydu. Balonu lak diye yapıştırdı. Ama alırız ya biz onu. Şey yapamaz, vuramaz. Abicim ya okları kullandık, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Zing zing yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Basit kardeş. Basiti severiz kardeş. Pardon, zoru severiz kardeş. Dayı yedi yüz yetmiş bir canı kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar kolay, basit oluyor. Basit man. Oh my god. Oo. Abi neyle geliyorsun ya? Çok vuracak. İki tane falan vurur. Al bakayım kardeş. Tam ortasına, tam ortasına arkadaşlar lak diye yapıştırın. Ondan sonrası işe yarayacak. Şunu da şuradan koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar. altı iksiri bekleyelim. Full bu desteğiyle arkadaşlar ben galiba dördüncü arenadan bu desteğiyle başladım. Ve ve arkadaşlar zing diye yapıştıralım. Ve abicim sen şakasın. Bir şey yok mu bende? Hiçbir şey yok bu arada. Hiçbir şey koyamazdım. Hiçbir şey koyamazdım. Hiçbir şey yoktu. Ne yapayım yani arkadaşlar? Ne bekliyorsunuz? Ne yapabilirdim yani orada? Evet. Zang diye vurduk. Zang diye değil de yani zart diye vurduk. Şimdi aldık mı? altı tane canı kaldı. Bay bay dostum. Zing. Eyvah. Durun durun, durmanız gerekiyor sizin. Sizin durmanız gerekiyor ama durmanız gerekiyor dedim ama ya. Çok vurdunuz siz. Şöyle koyup şöyle koyalım. Bir şöyle de yapalım. Zing. Vur şuna. Aa, çok güzel. Vurduk. Şimdi abicim birazcık vurduk ama çok da vuramadık. Abi sen manyak mısın ya? Çok fazla üstleniyor. Çok fazla koyuyor. Her şeyi koyuyor. Her şeyi, her şeyi. Eline ne geçtiyse koyuyor abicim adam ya. Adam böyle bir adam. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Zoing diye koyduk. Şimdi arkadaş vurur muyuz lan? Vurduk. Şimdi Kral Kulesi'ne doğru gidelim diyeceğim de yani Kral Kulesi de sıkıntılı bir kart. Evet. Arkadaşlar bırakıyorum ya. Vurun. Vur vur. Vur. Ne yapıyorum ya? Vur. Öyle de yapabilirdim ama yok, koyamadık arkadaşlar. Bilmiyorum, bu mantıksız bir bölüm oldu yani. Neden kaybettik anlamadım. Yani arada bir kaybedebilirsiniz yani arkadaşlar. Ben çok fazla deste hazırladım. Bak mesela bu deste var. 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 Bu destelerin hepsini aldım arkadaşlar. onuncu desteğiyle bir kere oynayalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. onuncu desteğiyle bir oynayalım bir kere. Abi onuncu seviye adam geliyor ya. on ikinci seviye adam gelsin. Tamam. Sıkıntısı yok ya. Böyle de bir şey olabilir mi? Şimdi Pekka. Tamam mı? Ee, sonra arkasına bundan. Arkasına da şundan da koyalım arkadaşlar. Da koyamayacağım galiba. Koydum. Aa, oynamıyor musun lan? İnternetim mi gitti? Dıt. Dıt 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 dıt. Dın dır dır dın. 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 Dut dır dır dut. Abi alamadık mı? Adam bizim içimizden geçecek kardeş. <coughs> Arkadaşlar. Boğazıma ne oldu ya benim ya? Cadı böyle yapıyor ya. Yürü git lan buradan. Bir tane vurmasın. Hiç vurmadan oynayacaktım ama vurdu, ne yapalım. Zoing diye koyduk. Önceden koyalım yani kardeş. Her şey on seviye ya abicim. Şimdi on pardon yedi seviyelik bir büyücümüz var. Şimdi koyuyorum onu. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Zing. Zing. Sandın ki koymayacağım değil mi kardeş? Abi ya ama haksızlık var burada ya. Dur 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 dur. Arkaya gelir misin? Oho, Valkür'ü koyana kadar artık yüz yıl geçti arkadaşlar ya. Yaşlandık. Öleceğiz bu iki iki üç güne.
Gel abicim. Zoink. Diye koydum. O arkadaki cadıyı almanız lazım bu arada. Almanız lazımdı ama alamadınız. Teşekkür ediyorum ya. Beni öldürdüğünüz için teşekkür ediyorum. Bir dakika, saldırıya geçersem ne olur peki? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Ben nasıl gerizekalıyım ya? Allah Allah. Arkadaşlar düşünüyorum da ben gerizekalıyım galiba ya. Ödül alalım. Ne yapayım yani bu görevi? Yeni gün arka, yedi gün arka arkaya günlük bonus al. Bunları mı verecek? Tamam, iyiymiş. İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Şimdi. Dayı. Buraya gelirim, rozetlerden bunu alalım. on dokuz level gösteriyor ama burada. Neden? Şey, bu arada on dokuza kadar geldim. Neden bunların on altının, on yedinin, on üçün falan bunların şeylerini vermedi arkadaşlar? <sighs> Adı neydi onun? Arkadaşlar. Neden vermedi bunların sandıklarını? Şerefsiz mi bu oyun? Neyse arkadaşlar. Alıştırma günleri başladı, tamam. Şimdi arkadaşlar bu kadar yani, güncelleme bu kadardı. yüz yedi karakterde yüz dokuz olmuş. Ne gelmiş ki başka, bakayım. Bundan gelmiş. Bunu bir bakalım. Keşiş. Şimdi deve karşı. Aha. Oy. Oy, ne yapıyorsun lan sen? Oy, bu çok iyiymiş bu arada. Bu çok iyiymiş. Bir tane vurdurtturdu ama. Ağlayan versiyonu nerede? Oh. Ne yapıyorsun lan sen? Aa, aynen. Ağlayan versiyonu bu arkadaşlar. İskelet ordusuna karşı güçsüz. on altıncı arena mı var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hocam buraya neler gelmiş lan? Allah Allah. Tomruk getirmiş mi? Bu arena full bu arada şey. E, oha! bir, iki, üç. Yuh. Buraya, burada bundan vardı, hala burada. Oha, kartal buraya gel gelmiş. Sonra çok fazla yer değişmişler ya. Burada bir tane bundan gelmiş. Sonra on altıncı arada Cellat'ın mutfağı. on yedinci arena Kraliyet mezarı. on sekizinci arena bu. on dokuzuncu arena Ejderha kapıcı kalıp kapçı kap, kaplıcaları. Oy, bu sandık ne lan? Bu sandık ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buralarda bir yerlerde o sandıktan veriyor mu? Lütfen versin. Çok merak ediyorum. O sandık ne?
<laughs> Arkadaşlar o sandık ne? Abi buralarda hiç vermiyor ki. Buraya gelirsek var ya çok iyi olur. Burada da vermiyor. Abi nereden vereceğim ya? Nerede vereceğim? Aha burada vereceğim. altı bininci kupalarda ben ne yapayım abicim altı bininci kupaları ya. Manyak mısın? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı, abone olmayı, beğendik zil tuşunu açmayı, kırmayı ve yok etmeyi unutmayın. Yani bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, güncelleme benim çok hoşuma gitti. Yani sizin de hoşunuza gittiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, hoşçakalın, bay bay.